Minecraft'ta yaptığım bir mod var karşınızdayım. Mod değil de ben yaptım bu oyunu. Şimdi oyunumuzu açıyorum. Burada 3 tane düzen vardı. Bu oyunun birincisinin, ikincisi Yanık Ley, onu biraz Oplende. Oplenne. Oplenne. İşte burada yazan hangi görevi istiyorsa buraya bu düğmeye tıklıyorsunuz ve burada yazan düğüm görevleri yapıyorsunuz. Şimdi ben hangisini yapsam, bunu yapacağım. <clears throat> Orada ne yazıyordu birincisinde? Butonlara bas. Ha şundan. Biraz kolay yapmıştım. Çünkü böyle düğmeler olursa hangisine bastın hangisine bastın anlayamazdın. Bak. 20 saniyede bunların hepsine basacağız. İkinci görevde. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23. 20 saniye tamamladım. Tam 20 saniye. Tamam. Şimdi diğer oyunumuz sonra parkur. Burası güzel. Çok güzel diyor. Şimdi şunu danslar mı? Şunu yapacağım, savaşmayacağım. Canlı da savaşabiliriz. Parkuru yapacağım ilk önce. <clears throat> Ama savaşmayı yapmayacağım. Hop. Aa, biraz zor yaptım. Bir de sonra da değil. Game moddayım. Çünkü öyle istedim. İşte sonra olursan şimdi canavarlar aslında yumurta koyabilirim. Çünkü sandıkta yumurta var. İşte biraz zorlaştırmışım. Bir de hız kazanacağım. Kesinlikle. Ya abicim ya. Uçak geçmek istemiyorum sizin için. Bu kadar kolay yapsaydım. Ana. Şimdi anladım. Arkadaşlar şans değil.
Evet. Allah, yapamadık. Doğru yapmışım. Yapamadık. Neyse dansı yapalım. Dans şu. <clears throat> Burada hareketleri yapacağım. Şimdi bakalım 1, 2, 3, 2. Oh, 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 oh. Güzeldi. <clears throat> Bayağı zor yaptım. Kafa sallıyorlar. Önce kalsın. <clears throat> Hem ışınlanmayı yapalım. Ben de şuna ışınlanmış yani. Ender Post. Işınlanıyor. Işınlanma dur canı hadi. İşte zorlaştırdık. Nereden buldum? Normal. <clears throat> Işınlandık. Oo, bayağı. <clears throat> Bu yapmadım. Bu videoya abone olmayı ve denk yapmayı unutmayınız. Valla kanalımı değiştirmiyorum. Kanal değiştirmek için 90 günde 3 tane değiştirebilirsin. 90 gün olacak. 30 kapanacak, sonra 3 tane değiştirebileceğim. Sonra bir daha, sonra bir daha. <clears throat> O hareket değil. Daha iyi olur arkadaşlar. Evet. Da ışınlanma da sana kanal görüşmeyeceğim. Orada sanat var. İkinci. Kapıyı açamıyorsunuz değil mi? Açıyorum. Üçüncü. Ya. Ha, tamam. Geçeceğim şimdi biraz. Şimdi buraya gidelim. Yaptık lan, ben daha yapamamıştım.
Ne yapıyorsun şimdi oğlum?
Neyse. Neyse. Hadi biz gidelim. Neyse arkadaşlar, şu anda diğer bölümlerde görüşürüz ve bay bay. Video biraz kısa oldu, üzgünüm. Şimdi de şu yaptığım evi göstereyim.
Evet. Zengin fakir çekeceğim. Bayağı güzel olmuş. Çok uğraştım, yaptım sonunda arkadaşlar. Hadi girelim. Aa, bakın işte. Böyle laf falan yerse bulmacalar falan da yapacağım. Dersin laflar. Bunlar var. Ana. Ben şunu yanlış yapmışım. Evet. Bunlar. Bu yemek ya da yemekler bunlar. Böyle. Güzel güzel. Ha, yorum atmıyorsunuz. Abone de 14'ü 13 oldu. Siz bana abone atın. Ben daha fazla çekeyim. Burası da 7 Y. Burada böyle var. Yedekler burada. Altınlar falan biterse burada alıyorsunuz. Falan. Zenginsin yani. Şimdi fakirin evine girelim. Fakirin evi burası. Bakın, sarmaşık yapacağım biraz. Biraz videoyu durdur. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Gördüğünüz gibi çarmaşıklar yaptım biraz. Şimdi fakirin evi böyle işte sandıkta şunlar var. Ha, elim bunlar var. Videomun da diğer bölümlerde görüşürüz ve bay bay. Şöyle bir tane atlayış da yapayım da sizi utandırmayayım. Çanak nerede? Çanakla bir tane uçmuş yapacağım. Diyor. Çanakla oynayacak neyse. Şimdi bay bay. Yapma zamanı geliyor. Bay bay. Hadi bay bay.